Merhaba çocuklar. Şimdi hepiniz acaba bu kim diye merak ediyorsunuz. İçlerinizden bazıları beni tanıyorlar. Ben Serap öğretmen. Adım Serap, soyadım ERCAN. Yurtkur Anaokulu'nda çalışıyorum. Yurtkur Anaokulu bu sene sizin geleceğiniz okul çocuklar. Biraz sonra size okulumuzu tanıtan resimleri de göndereceğim zaten. Ama öncelikle size kendimi tanıtmak istedim. Evet, adım Serap. Martılar sınıfının öğretmeniyim. Martılar sınıfı mı? O da ne? Evet çocuklar, siz ve ben hep beraber Martılar sınıfını oluşturuyoruz. Sizlerle birlikte sınıfımızda çok güzel etkinlikler yapmak için sabırsızlanıyorum. Ama şimdilik sizler evinizde, ben de burada sizlerle telefon aracılığıyla görüşmek durumundayız. Ben sizlere böyle videolar göndereceğim. Siz izleyeceksiniz. Aklınıza takılan herhangi bir soru olursa bana soracaksınız. Ve böylece birbirimize alışmaya başlayacağız. Şimdilik sizden tek istediğim beni tanımanız, benimle tanışmış olmanız. O yüzden size biraz kendimi anlatayım. Çocuklar, ben Yurtkur Anaokulu'nda çalışıyorum ama biliyor musunuz ben de geçen sene yeni geldim o okula. O yüzden aslında orası birazcık benim için de yeni. Ben de alışmaya çalışıyorum. Sizlerle birlikte alışmam için bana yardımcı olur musunuz? Birlikte sınıfımıza alışalım, birlikte etkinlikler yapalım, birlikte oyunlar oynayalım. Eminim bana çok yardımcı olacaksınız. Size güvenim tam. Peki acaba Serap öğretmen kaç yaşında? Serap öğretmen 39 yaşında çocuklar. Ve benim de bir kızım var. Adı Güneş. 8 yaşında. O da sizler gibi böyle öğretmenleriyle videolar aracılığıyla dersler yapıyor. Ben ona da yardımcı olmaya çalışıyorum. Biliyor musunuz? O sizi tanımak için sabırsızlanıyor. Bazen sizden bahsediyorum ona. O yüzden belki ilerleyen zamanlarda size Güneş'i de tanıtabilirim. Sizleri çok seviyorum. Hepinizi kucak dolusu öpüyorum. Benimle ilgili merak ettiğiniz bir şey olursa lütfen annelerinize, babalarınıza söyleyin ve bana mesaj yoluyla sesli bir şekilde iletebilirsiniz. Merak ettiğiniz şeyler var mı?
Onları bana sorun, tamam mı? Ben her zaman sizin yanınızda olacağım. Belki yüz yüze görüşemiyoruz. Belki yan yana gelemiyoruz. Ama aramızda sadece bir telefon var. Bana istediğiniz zaman ulaşabilirsiniz. Ben de size büyük bir zevkle cevap vereceğim. Lütfen kendinize çok iyi bakın. Bugün okulun ilk günü. O yüzden sizlerle bu şekilde tanıştık. İnşallah ilerleyen zamanlarda yakından yüz yüze hep beraber tanışacağız. Sizleri kocaman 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 öpüyorum. Kendinize çok iyi bakın. Biraz sonra okulumuzun ve sınıflarımızın resimlerini göndereceğim. Hoşça kalın.